Bugün sizlerle birlikte e, bunu oynayacağız. Hmm. Ot. Otları sevmem. Sevmem dedim hadi. Şu anda ben arkadaşlar kırk altıncı bölümdeyim. Ve geçiyorum burayı. Geçmek istiyorum. Ot beyinli olarak ot oldum. Bunu da bedelini ödedim. Evet, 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 evet. Ha. O ne? Lan. İneke yazık. Lan. Çekil, çekil. Bu sefer o çitlere değmeyeceğim. Bırak lan onları. Anam. Sevmişler bunlar. Bay inekleri kurtarayım. İnekçikler. Bekle. Çitin arkasından gideyim. Geldim, yettim, yettim. Gelin. Kurtaracağım. Sizi kurtarmaya geldim diyorum. Ne teklif diyorsun? Arkadaşlar ben bu işte. Ben bu nasıl bir çiftlik? Bu nasıl bir çiftlik? Çiftlik dediğim adım bir, adım iki, adım üç, adım dört. Adım beşi düşünmemiştim. Çünkü düşünmüyorum adım beşi. Düşünmedim adım. Aha şöyle geçeyim. Evet, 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 evet. Bu uzaylılardan nefret ediyorum lan. İnekleri sarmak. Hani inekler bize süt verir. Ne kaçıyorsunuz? Bu galiba en sonuncu. Çünkü ellinci leveldeyim. Lan. Geçtim. ellinci oldu. Evet. Çıktım. Bu ne? Lan uzaylı. Ha, lan uzaya geldim. Geçilin. Zaten az önce inekle kaçıyoruz uzaylılar, bir de uzaylılara düştük. Aha dünya. Güneş olmasın o. Anam güneş sonları, güneş sonlarını sevmem. Güneş gözümü kızardın. Anam geldim, tamam yettim. Biz nasıl bir kişisiniz? Siz nasıl bir kişisiniz? Geliyorum. Bir bekleyin. Geldim. Lan, lan. Evet arkadaşlar, siz videoyu beğendi ve bildirimleri açın. Biz videomuza geçelim ve bence burada geçeriz. İnek, inekliği geçmiştik. Burayı da geçebiliriz. Tabii geçebilirsek. Aa, geçtik.
Hocam neredesiniz? Hocam bir şey sorabilir miyim? Tahtaya bir şey yazayım mı? Yaz. Tamam. Üç küreğin iki katını topla. Kaç! Yanlış bildim. Kalem. Kalemle yazı yazacaktım, silgiyle yazdım. Lan Allah'ım silmem. Allah'ımı silmek istiyorum. Bu nasıl bir iş? Tamam. Kaç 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 kaç. Lan bu kalem. Kalemlerden nefret ediyorum. Aa şeker şeker. Allah'ım bu bir yağ olmalı. Şunlardan bir tane tatsam mı ki? Ah! Yiyorum lan. Oho o ne? Anam. La bu çok güzel. Şekerlerden de mi katsam? Hı. La burası çok güzel. Birazcık da şu dondurmadan tadayım. Geldim yala ettim. Lan. Şekerleri yemeden o iyonu bıraktık. Arkadaşlar şeker yemekten oyunu unuttuk. Anam dondurmacık, dondurmacık. Kadehini çok sevdim. Dondurmacık kadehin nasıl bir şey? Bana bir anlatır mısın? Anlatır mısın? Anlatsan iyi olur. Çünkü ben birazdan çıldıracağım. Çıldırdım da. Lan saçım. Saçımı kestirdiniz siz. Kestirmişler bana söyledi. Tamam geliyorum. Bu sefer serbest. Tim. Serbestim. Serbestim. Serbest. Serbest. İyiyim. Ama niye olmadı? Olmadı. Niye? Ev. Dolsun dost. Dolsun dost. Dolsun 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 dost. Dostum var benim la. Dostum varmış eskiden. Lan dostum yok. Dostum yok. Özür dilerim. Lan özür dilerim dedim ya. Bir ya bir arkadaşlık yapmaya ömür vermiyor. Evet arkadaşlar şimdi atlayalım tam tamam lollipoplar. Lollipoplar. Lollipoplar çok güzelmiş ama dondurmalar hiç iyi değil. Aham. Aham. Beklemem lazım, beklemek. Beklemek sabır işi değil. Sabır işi değil. Sabır değil. Dondurma işte. Arkadaşlar level çok zor. Tam tatlılar. Hem de çok tatlılar. Ama ben niye kazandım? Burası neyse? Aha, alışveriş merkezi. Oha. Ben bunu biliyorum da ismini unuttum. Ha. Bu kartlar var ya, size bir şey hatırlattı mı? Bana hatırlattı. Ölmemi hatırlattı.
Tamam da. Tamam. Sakiniz. Lan dostuz. Dost dediğim arkadaşa bak. Geliyorum, tamam geliyorum. Lan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu poke yerini geçip yarın size bunu sunacağım. Videoyu beğendiniz mi? Abone oldunuz mu? Bilmiyorum. Ben hemen aşağıya atıyorum. Görüşürüz.